Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni Payna, Payna Hero'sunu tanıtacağım. Ben bu hero'yu hiç sevmedim. Sakın almaya kalkışmayın. Çok dandik bir hero. Ben sevmedim. Kısa sürsün diye buna gireceğim. Nerede? Burada. Arkadaşlar bu at ya da eşek ya da katır. At artı eşek. Çok tuhaf bir şey. Ben şuradan şifayı alayım. Al bunu. Yani ne ultisi bir, ne ultisini beğendim ne kendisini beğendim. Berbat bir şey. Bunu almayın, on üç bin, on üç bin paranız gidiyor ya. Ya karşı takım bir şey, şey yapacak gibi duruyor. <clears throat> Yani bu ne hero'suysa artık, destek mi tank mı ne bok, bıktım bu hero'dan ya. Bütün paramı yedi ya. Ben de tanıtmak için buradayım zaten. Sakın almayın. Berbat. Bıktım. Bir kişi geç girecek galiba bizim takımda. Yok. Tam girecek. Ya da geç. Bilmiyorum, yetmişte kaldı. Girdi. Şunu alalım. Şunu alalım. Yürüyelim. Şuna bakın ya. At bu ya. At ya da eşek. Tipine tüküreyim. Şuna bak. Tövbe estağfurullah. Bütün paramı yedi ya. Öldü düşman. Bakın şuna. Bok yedik şimdi. Kaç. Zaten ca-, canı çok çabuk gidiyor. Çok çabuk gidiyor canı. Elindeki mızrağına vuruyor işte. Ne yapsın? Yazık. Aa, bok yedim ben. Oho. Buna uğraşılmaz ya. Bakın böyle bir şey yapıyor. Ne yapmaya çalışıyorsa ben onu anlamadım. Bu da kuş. Kuş fırlatıyor. Sersemletmek için. Allah belanı. Boku yedik beyler, kaçın. Ya kulenin altındayım. Kulenin altındayım. Nasıl vuruyor?
Şuna bakın ya, bırak teslim olup gidelim, boş ver bu adını burnunu kırdım hero'su. Bir boku bazı şey diyebilirsiniz. Neydi onun adı? Sen oynamayı bilmiyorsun falan filan. Onu diyebilirsiniz. İstiyorsanız başka bir hero'yla da oynayayım. Mesela Valheim. Bir tane daha büyücü hero'su var. O da çok hoşuma gidiyor. Yeşil bir şey böyle. O da o da güzel bir hero. Ama ben bu hero'yu hiç sevmedim. Bir kere ben böyle bir maça girmiştim. Valheim'de yirmi beş dört ay yirmi beş sıfır dört gittim. Karşı takım bir iki falan gitti böyle. O kadar iyi oynadım ki Valheim'le. Böyle takımı ağlattım. Ay minyon, minyonu alacaktım. Lanet olsun. Bok yedik bela geçin. Ee, bu ne be? Saniye saniye canı gidiyor bunun ya. Tam tutturamıyorum da zaten. Alıştı ya. Öndeki minyona gidiyor. Bok yedik. Abi bu herif de çeke çeke minyonu çekiyor. Mal. Boku yedik. Sıçtık. Şunu keseyim bari. Ama yine sıçtık. İkiye bir de boku yiyor beyler bu. Sıçtık kaç kaç. Bazen bunda da şey yok. Adını sıçayım. Boku yedik. Kaç. Ya ben bu herife ya basmalık ki şifa. Sadece böyle öyle mal mal takılırız. Bilmiyorum, ne yapacak başka. Bir boka yaradığı da yok. Teslim olun gittik bunu. Bununla uğraşılmaz ki. Daha var bir de teslim olalım. F P S mi açık ben? Tamam. F P S kaç? yirmi iki çok. Bırak yazın. Ultiye basalım. Bakın ne yapıyor. Boku yiyor. Sadece takımın canını indiriyor bu. Başka bir boka yaramaz. Ben hiç sevmedim bu hero'yu. Attım çöpe, şimdi iptal edemiyorum. Bıktım bu hero'dan ya. Sakın almayın bunu ha. Kazıklıyor iplerini. Tövbe estağfurullah. Zaten maç da bitti. Sıçtık. Ne yapıyor? üçe bir mi daha? Triple mat. Ya bu, bu sıçtık. Çok çabuk canı gidiyor ya. Tek yiyor. Ne oluyor birden kendi kendine yok oluyor bunlar. Ne oluyor? Şuraya bak ya. Tövbe estağfurullah. Geberin gidin ya. Ya zaten dünyayı göremiyorum. Allah cezanızı ver. sıfır üç sıfır gidiyor. Çok iyi. Bu şeyler normal bir şey.
Daha kaç levelim ya? Daha beş levelim ya. Daha beşe yeni gittim. İlk. Oho! Bu ne oğlum? Yani saldırı kuşu tam sabitlemeniz gerekiyor. Bunda zaten bir halt yaradığı yok. Ultisini de beğenmedim. Nasıl bir saldırı yapacağız ki biz bundan ya? Zaten yenildik. Sonra beş dakika anca sürdü maç. beş beş dakika mı? beş dakika mı? beş dakika da bitti maç. beş dakika. Boom. Irkımıza geçtiler. Bu iyi galiba. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Yani bu hero'yu sakın almayın. Yeni meni kandırıyorlar. Boş verin. Al, almayın bunu. Bakın aha. Sıfır, takım sıfır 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 sıfır. Herkes sıfır gitmiş. Bir kill bile alamamışız. <laughs> En kötü de ben gitmişim. sıfır dört gitmişim ben. Arkadaşlar kapatıyorum. Almayın bu hero'yu. Sakın almayın ya. Bak önerdiğim bir hero var. O biraz pahalı. Zaten ilk yeni başlayanlarda o şey oluyor. Filelerde oluyor. Nerede o hero? O hero'yu çok seviyorum bak. Nerede lan? Kastı. Ne oluyor ya? Oo. Şurada bakın Ali İster yazıyor. on sekiz bin. Ama bu güzel hero. Gerçekten ben sevdim onu. Çok iyi. Tek atıyor. Bak bunu da alın. Omega. Bu da güzel. Bunu da alabilirsiniz. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Sakın o hero'yu almayın. Hata yaparsınız. Bu hero, bu hero'yu almayın. Allah aşkına almayın. Çok bu, bu hero yok abi. Böyle bir şey olamaz ya. Bir altı yarım mı? Kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Hangi hero ile oynamam? Ben size hangi rol oynamamı göstereyim. Stahane ile Valhein, Zanis, Omega. Sonra başka hangi rolleri biliyorum? Şu Alistar'ı biliyorum. Alistar'la oynayabilirim bakın. Onu oynayabilirim. Lubu'yu biliyorum. Azenka'yı biliyorum. Fenni'yi biliyorum. Başka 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 başka. Daha da bilmiyorum. Kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bütün paramı da yedi. Kapatıyorum. O hero'yu almayın. Sadece dediğim şey bu.